Sevgili dostlar, merhabalar. Ekibimizle beraber bugün çok önemli bir konuyu ve de en büyük ilacını, en büyük çözümü olduğunu bildiğimiz şu an tekniği, metodu, yöntemi, yaklaşımı paylaşacağız. Sorundan kastımız şu. Şu dönemde gerçekten çocuk büyütmek, onları hayata hazırlamak, ergenlik dönemini çok iyi yönetmeye çalışmak elimizden geldiğince. Bu çağda işler çok zorlaştı. Çünkü çok ciddi bir dijital uyaran söz konusu. Hayatımıza inanılmaz bir şekilde pandemiyle beraber girdi. Şimdi o dönem çocukların çok gelişimiyle ilgili aksaklıklar oldu. Yani çocuklardaki dürtü sorunları, tutturma, inatlaşma, kurallara uymama, sınır tanımama, okullardaki zorbalıktan tutun da evdeki ödev yapamama sorunlarına varıncaya kadar gerçekten bu neslin anneleri, babaları çok daha fazla ekstra bir şeyler yapmak durumunda. Bizim çocukluğumuzda kontrol mekanizması çok fazlaydı. Akrabalar bir taraftan o çocuğu gözetlerdi. Mahallenin bakkalı bile o çocuğa bir abilik yapardı. Okulda böyle bir ortam vardı. Yani okulda da çocukların disiplin olması için, ahlaki özelliklerini geliştirmek için de bir kontrol mekanizması vardı. Her ne kadar biz şu an bunu tartışıyor olsak da eskiden öğretmenlere, o güvendiğimiz öğretmenlere eti senin kemiği benim mantığı var ya.
Tabii tabii hocam.
Hocam eti sen, ben babam biz
Ustalara falan da yapılır diyor hocam mesela 3 ay tatilde çocuk bir yere çalışmaya yollanırdı. Öğrensin işi, ez yani çocuğu, hani biraz güven vardı.
kesinlikle, çünkü o zaman toplumda şöyle bir şey vardı. O öğretmen, eğitmen gerçekten o bölgenin gerçekten saygı duyulan bir insanıydı. Gerçekten bir eğitimciydi yani, hocaydı. Şimdi anne babalar hocayı tanıyor. Ondan birbirlerini tanıyor bu insanlar. Diyor ki hocam bu çocuk sana emanet. Ben çünkü sana her şeyiyle güveniyorum. Böyle bir kontrol mekanizması vardı. Medyanın etkisi çok ciddi anlamda yoktu ve internet girdi hayatımıza. Birçok şey yaşandı ve şu an
Sosyal medyanın daha sonuçlarına bakamadan bir de şimdi yapay zeka girdi yani.
bir de yapay zeka girdi işin içine. İşler iyice zorlaşmaya başladı. Şu an gençlerde en çok gördüğümüz şeyler neler? Ekran bağımlılığı, kumar, bahis, başka bağımlılıklar, yasaklı maddeler. Çocuklar sabah saat 8'de 9'da işe başlayıp akşam 6'da 7'de bitirebilecekleri bir işte çalışmak istemiyorlar.
Sürdüremiyorlar da.
Sürdüremiyorlar.
Hem istemiyorlar hem yapamıyorlar bir yandan da herhalde hocam.
Kesinlikle, çünkü öyle bir donanımları yok. Şimdi fark ettik bunu. Neyi fark ettik ve bugün konuşacağımız konu ne? Aslında çocuk yetiştirirken en kritik nokta. En kritik nokta sınır koymak. Sınırları net bir şekilde evde belirlemek. O kadar önemli ki size samimiyetimle söylüyorum. Birçok tıbbi ilacın toplamından daha büyük bir ilaç. Birçok terapinin toplamından daha büyük bir terapi. Yani büyük bir çözüm aslında. Bunu bilim olarak keşfettik. Yetişkinlik döneminde yaşadığımız bu sorunların en büyük çözümü ve kaynağı çocukluk döneminde. 0-12 yaş döneminde, özellikle de 6-12 yaş döneminde bu çocuğu siz evde nasıl yetiştirdiniz? Evinizin kuralları nasıldı? Yani bir çocuk istediği kadar ekran kullanabiliyor muydu, kullanamıyor muydu? Yani bir çocuk oyuncağı için tutturduğu zaman bunu elde ediyor mu, edemiyor mu? Gelişimin çok doğal bazı özellikleri var ama bunun yanında ebeveynin çocuğunu kişilik sahibi, irade sahibi, sorumluluk sahibi, dengeli, uyumlu, çalışkan, hem işiyle hem kişiliğiyle, ilişkileriyle saygı duyulan, takdir gören bir insan yetiştirmek değil mi arkadaşlar?
Kesinlikle.
Ne iş yaparsa yapsın temelinde hep aynı şey var.
Kesinlikle, aynen öyle söylüyorum. Asla doktor, Avukat, mühendis, büyük bir iş adamı falan değil. Her ne iş yaparsa yapsın. Gerçekten işiyle, duruşuyla saygı duyuyor. O insan zaten para kazanır. O insan zaten başarı kazanır. O insan zaten evinde ve ilişkilerinde daha mutlu olur. Çünkü sınırı biliyor. Dürtülerini kontrol edebiliyor. Yani bu dürtüyü kontrol etmek, istekleri, arzuları kontrol edebilmek, tembelliğin üzerinden gelebilmek, can sıkıcılığının üzerinden gelebilmek. Şu an insanlar kitap okumakta zorlanıyor arkadaşlar. Zihinsel olarak belli bir süre 30 dakika, 40 dakika, 1 saat disiplinli olmakta, dikkatimizi oraya vermekte inanılmaz zorlanıyoruz. Çocuklar artık kalemi kağıdı neredeyse bırakacaklar. Artık ChatGPT'den ödev hazırlamalar, her şeyi ona sormalar başladı. Bu da işin başka bir tarafı.
Onun sonuçları ne olacak acaba? O bambaşka bir konu hocam.
Evet, gerçekten mutlaka çekilmesi gereken bir konu.
Belki video çekeriz oraya da.
Hem bunun sağlıklı kullanımı hem de ileride neler olacak. Çünkü hayatımıza çok ciddi anlamda girdi artık ve öğrencilerin hayatına da girdi. Ben şunu anlatmak istiyorum. Yani şimdi bir annemizin babamızın neslinin yetiştirdiği çocuk yetiştirme sistemi vardı. Bir şu an işte 0-20 yaş aralığında, 0-17-18 yaş aralığında çocuk sahibi olan neslin bir de çocuk yetiştirme şekli var ya, büyük resmi bir görmek gerekiyor. Annem ve babam bizleri yetiştirirken onların birinci önceliği kendi anne ve babalarıydı. Onların sözünden çıkmamak, onların takdirini kazanmak, evlat onların önünde değildi. O yüzden anne babalar çocukları yetiştirirken bazen saldım çayıra oldular. Sabahtan akşama kadar o çevre kontrolü vardı ya, sabahtan akşama kadar biraz da ona güvenerek biz özgür büyüyen çocuklardık. Serbest büyüyen çocuklardık. Bir taraftan bu bize iyi geldi ama bir taraftan da ilgi, alaka, çocuğa önem verme, önem gösterme, çocuğun pedagojik kişilik gelişimiyle ilgili de anneler babalar biraz ilgisiz kaldılar. Bu neslin çocukları kendilerini biraz değersiz hissetti. Çok konuşuldu ya. İşte bu bizim neslin en önemli sorunlarından birisiydi. Yeterince ilgi, değer, sevgi görememek anneden, babadan. Daha sonra bunlar anne baba oldular. Aradaki en büyük fark neydi biliyor musun? Bizim nesil anne baba olduğunda o nesil bilinçlendi, modernleşti ve şunu yaptı. Çocuğu birinci sıraya koydu. İşlerin başladığı, yani bugünkü sonuçları almamızın birinci nedeni şu. Çocuğu birinci sıraya koyduk biz. Dedim ya, hepsinin avantaj ve dezavantajları var. Çocukları birinci sıraya koyduk. Bu arada bu neslin çocukları gerçekten ama gerçekten bir önceki nesle göre, bize göre daha özgüvenli oldular. Kabul edelim. Daha özgüvenli. Yani çocuğun benlik ne demek, kimlik, kişilik ne demek, özdeğer ne demek? Ya işte çocuğa saygı duyalım. Çocuk da bir birey. Özellikle Doğan Cüceloğlu hocamla beraber gelen o akım vardı ya. Şimdi evet, o çocuklar gerçekten toplum karşısında rahat rahat konuşan, düşüncelerini ifade edebilen, sosyal medyayla ve internetle beraber bunu çok da rahat ifade eden çocuklar geldi. Ama bunun yanında özgüvenle karışmış, özgüven sanılan ciddi bir şımarıklık, ciddi bir sınırları, saygı sınırlarını ihlal edebilen, evet, yani şöyle söyleyeyim, aradaki fark neydi biliyor musunuz?
Laçkalar böyle sanki. Laçka kelimesi geliyor aklıma ya.
En büyük fark. Benim annem babam annesine babasına asla sesini yükseltemez. Bizim nesilde öyle. Annemize babamıza biz derdimizi anlatırız. Onlarla konuşuruz ama biz sesimizi yükseltmek ya da ne bileyim böyle bağırıp çağırıp asla Şimdi asla, ama şu anki nesil ne yapıyor?
Şikayet Şikayet etmek.
Annesine babasına kızıp bağırıp çağırabiliyor, vurabiliyor. Sevgili dostlar, nesiller arasındaki en büyük fark şu an yaşadığımız olayların kökü biraz da buraya dayanıyor. Çünkü dedim ya, çocuğu birinci sıraya koyduk mu biz? Peki çocuğu birinci sıraya koymak doğru mu?
Herhalde onun da avantajı dezavantajı var hocam. Her şeyde olduğu gibi.
Şöyle ki, nasıl biliyor musunuz? Arkadaşlar, birinci sıraya konulması gereken ebeveynlik, anne babalık, karı kocalık birinci sıraya konulması gereken. Önce bunun konulması gerekiyor. Yani değerlerin, ilkelerin, doğruların olduğu bir sistem kurmak gerekiyor. Yani karı kocalık sistemi. Çünkü çocuğu yetiştirecek sistem bu. Kadın erkek gerçekten kendi güçlü sistemlerini, ilişki sistemlerini kurmalılar ki bir önceki neslin eksiğini, bizim neslimizin eksiğini kapatsınlar. Birinci güç şu olmalı: karı koca. Çok güçlü olmalı. Anne babalarına da gerekli saygıyı, sevgiyi ve mesafeyi, sağlıklı ilişkiyi kurmalılar. Çocuk tabii ki 0-3 yaş arasında birinci sırada çocuk olmalıdır. 0-3 yaş çünkü bakıma muhtaç bir çocuk. O an evin önceliği, anne babanın önceliği de o çocuktur. Doğru. Her anlamda. Çocuğun fiziksel gelişiminden tutun da çok önemli bir gelişim çağı. 0-3 yaş. Çocuk birinci sırada. Bu okey. Çocuk evet benim annemin babamın da önünde 0-3 yaşında. Ama bu gelişimin bir şartı gibi. O çocuğun 0-3 yaş aralığında çok sağlıklı, güvenli, sağlam bir zeminde büyümesi için. Çocuk 3 yaşına geldi. Hop bir dakika, artık çocuk gerçekten bir birey oldu. Çocuk birey değildi. Ben değildi. Çocuk 3 yaşına geldiğinde 24 aylıkken çocukta gelişen bir kişilik mekanizması var. Ben mekanizması gelişiyor. 36 aylıktayken artık sosyal benliği oluşuyor. İşte o zaman biz yavaş yavaş kreş falan düşünmeye başlıyoruz. Yani işte o zaman çocuk eğitiminin başlaması gereken dönem. Orada ne olacak? Çocuk her şeyin üstünde olmayacak. Eğer siz ailede hala 3 yaşından sonra da çocuğu buraya koyarsanız işte işler o zaman değişiyor. Yani o çocuğa sınır koymak inanılmaz zor bir hale geliyor. 3 yaşından itibaren bu sınırlar başlamalı. Almanlarla bizim çocuk yetiştirirken temel farkımız şu. Almanlar ters piramit dediğimiz bir piramitle büyütürler çocuğu. Şöyle 0-6 yaş kurallar çok nettir. Çok sıkıdır. Çocuğun o gelişim aşamasındaki çocuğun yatması, yemesi, içmesi, etkinliği gerçekten çok kurallıdır. 6-12 yaş çocuk büyüdü ya, çocuğa biraz sorumluluk verilir. Karar alma hakkı verilir. Yani o sıkılık biraz daha açılır, esner. Çocuğun da söz hakkı yavaş yavaş devreye girer 6-12 yaş arası.
İrade kazandırmak.
İrade kazandırmak için.
Bir de tabii çocuk karar verince kararın sonucunu da kendi yaşıyor.
E tabii.
İradenin, sorumluluğun kökeninde olan şey o. Çocuğa biz diyeceğiz ki karar ver. En önemli şey sağlıklı sınırlar koymak. Çocuk yetiştirirken bunu nasıl yapacağız? Orada anlatacağız. Ters piramit demiştim ya. 12-18 yaş arasında da bu piramit arkadaşlar, yani o annenin babanın müdahalesi ve kurallar biraz daha esnemiş olur. Artık çocuk daha büyük karar vericidir. Kendi kararlarının sorumluluğunu da üstlenebilecek yaştadır. Ebeveynin o sıkı programı artık biraz daha çocuk büyüdüğü için de ona alan tanıdığı için de sorumluluğu daha çok ona devreden bir sistemdir. Ters piramit dediğimiz bizim. O sıkılığı yavaş yavaş açıyoruz. Çocuk 18 yaşına geldiği zaman artık şöyle olmalı. Sen artık hayata hazırsın. Kendi başına iş kurabilirsin, kendi başına ilişkilerini yönetebilirsin, okulunu idame ettirebilirsin, kendi başına paranı da kazanabilirsin, harçlığını da kazanabilirsin. Çocuk bu hale gelebiliyor. Aynı zamanda Almanya'da değil, başka bir ülkeye de gidip bu çocuk diliyle, bilgisiyle Almanya'da yetişen bir çocuk 18 yaşından sonra da Fransa'ya gidip orada ayakta kalabilir, rahatlıkla okuyabilir. Yani hayatını anne babanın para desteği olmadan da sürdürebiliyor. Yani Alman'ın hedefi bu.
Bize bu işler 25-30'larda oluyor ya da olmuyor yani.
Bravo. Bizde bu işler kesinlikle 7 yıl fark ediyor ortalama. Yani bu anlamdaki olgunluk konusunda biz daha koruyucu ebeveyniz. Daha müdahaleciyiz. Ama bizdeki hata da şu. Bizde de piramit şöyle. 0-6 yaş döneminde çok özgür çocuklar, serbest çocuklar. 6-12'de okul çağı başlıyor ya, işin içine biraz daha ahlaki şeyler, konular giriyor ya. Biz biraz daha sıkıyoruz çocukları. Daha fazla uyarıyoruz. Daha fazla müdahale ediyoruz. Liseye geldiğimiz zaman o müdahaleyi anne baba olarak daha fazla artırmak zorunda kalıyoruz. Ve işler patlıyor işte.
Çünkü alışmamış ki çocuk.
Yani evet. Bizdeki ana sorun şu. Biz ebeveyn olarak çok fazla müdahale ediyoruz. Çok fazla söylüyoruz. Çok fazla direktif veriyoruz. Bakın ödevden tutun da yeme, içme, ekrana. Genel olarak ebeveynlerimizin yaklaşımı nedir? Çok tipik bir örnek. Seansa gelen çocuklardan, ailelerden örnek vereyim. Ya çocuk mesela 12 yaşında. Ortaokula gidiyor değil mi? Yani bu çocuk üşüdüğünü, terlediğini bilmez mi? Bilir. Anne babalar ne diyor? Mesela oğlum üstünü çıkarsana. 12 yaşındaki bir çocuk. Lisede de oluyor bu. 15 yaşındaki bir çocuğa diyor ki oğlum diyor üstünü çıkarsana, sıcak değil mi içerisi? Ha bakın 15 yaşındaki 13 yaşındaki bir çocuğa anne baba üstünü çıkartmasıyla ilgili talimat veriyorsa o anne baba çok müdahaleci anne babadır. Her şeyine müdahale etmiştir çocuğun. Müdahaleyi kötü anlamda söylemiyorum bu arada. İyi ve kötü anlamda söylemiyorum. Müdahil olmak. İyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz, içinde olmak işin.
Sonuçta hocam Türkiye'de yaşamış bir insan olarak bu gerçeklik yani. Hani şimdi siz bir gerçeklikten bahsediyorsunuz. Sonuçta bir yargı değil ki bu, bir şey değil.
Tespitten evet.
Realite bu yani. Çok görüyoruz ya etrafımızda.
Realite bu. Hatta bunun oranı bile var. Türk ebeveyni bir Alman ebeveynine göre 7 kat daha fazla. Tam 1'e 7 oran. Yani bizim müdahalemiz. Yani bir Alman bakıyor. Mesela çocuk gidiyor. Oraya takılabilir mesela değil mi çocuk? Bekliyor. Hatta düşüyor. Yine bekleyebiliyor. Ne olacak diyor. Peki biz ne yapıyoruz? Oğlum dikkat et.
<laughs> Daha yürümeye başlarken.
Düştü ya. Ya bak demiştim ben sana ya da aa hadi gel. Ya canım benim. Müdahil olmak derken o yemesine, içmesine, konuşmasına bazı anneler babalar var. Sürekli çocuğuyla konuşuyor mesela ve onun adına da konuşuyor. Hadi şunu yapalım, şunu giyelim. Oğlum şöyle diyelim, bunu yapalım. Aşırı müdahaleci dediğimiz. Bizim kültürümüzün de bir özelliği bu. Artıları var, eksileri var. Bağımız daha güçlü oluyor. Onlara göre bağımız daha güçlü oluyor.
Artısı da bu.
Bu müdahil olmanın en büyük şeyi bağın güçlü olması, kuvvetli olması. Dezavantajı ne? Çocuklardaki bu sorumluluk, sınır, bilinci biraz zayıf olabiliyor. Çünkü sen çocuğa eğer ödevini sürekli hatırlatırsan ya da sürekli ödevinin yanında olursan çocuğun bilinçaltı şu mesajı almış oluyor. Ödev sorumluluğu annenin babanın sorumluluğunda. Yani hatırlatıyorlar, takip ediyorlar.
Benim strese girmeme gerek yok.
Yok ki. Şöyle düşünün. Sürekli önüme hazır yemek geliyorsa benim yemek hazırlama becerim gelişir mi? Gelişmez. Eğer sürekli yatağımı başkası topluyorsa benim yatak toplama alışkanlığım olur mu? Olmaz. Mesele bir şeyin sorumluluğunu almaksa annenin babanın o işi de devretmesi gerekiyor. Bir de bizim en hassas tarafımız kıyamıyoruz çocuklara. Özellikle 0-6 yaş döneminde. Hiç kıyamıyoruz. Yani onların üzülmelerine, onların böyle ağlamalarına. Yani ne bileyim çocuk bir oyuncak aldık, tamam mı? Ebeveyniz bir oyuncak aldık. Çocuk ikincisini istiyor. Biz de ebeveyn olarak diyoruz ki yani bu pedagojik olarak iyi bir şey değildir abi. Yani sonra alsın. Bir sınır koymaya çalışıyoruz mesela. Düşünsene Hüngür hüngür ağlıyor çocuk. Hüngür hüngür ağlıyor çocuk. Ondan sonra anne baba da diyor ki ya diyor küçücük bir oyuncak için diyor ya şu çocuğa biz eğitim verelim. Ondan sonra pedagojik bir şey yapalım diye maalesef çocuk ne kadar üzüldü ya. Değdi mi Allah aşkına ya? Ne olacak aslı astarı bir çocuk. Bir oyuncak daha istiyor. Ne olacak ya? Allah Allah diyoruz. İkinci oyuncağı alabiliyoruz. Burada ne yaptık biz biliyor musun? Yanlış ve çok kötü, hiç bilmeden çok kötü bir şey yaptık. Çocuğa şunu öğrettik. Ağlarsan kazanıyorsun. Bağırıp çağırırsan, üzülürsen kazanıyorsun. Bak iki türlü oluyor bu bizim duygusallığımız. Çocuk çok üzülüyor, üzülüyor, üzülüyor. Anne baba diyor ki ya diyor biz diyor biraz diyor fazla mı yaptık diyor. Veriyor mesela. Ya bu kadar da katı sınır olmasın atıyorum diyor. Ya da çocuk çok sinirleniyor, bağırıyor, çağırıyor, öfkeleniyor. Dayanamıyoruz artık. Diyoruz ki iyi tamam al. Ne oldu? Burada var ya çok büyük bir şey koptu biliyor musunuz? Aynen şu oldu. Bir, duvar çok büyük yıkıldı hem de.
Duvar yıkıldı. <laughs>
Yani burada yıkılan sevgili anneler babalar, burada yıkılan şeyi bir anlatayım lütfen sizden. Bu çünkü çok kök bir olay. Birincisi şu. Ben bağırıp çağırırsam, öfkelenir, sinirlenirsem sonuç alıyorumu öğrendi çocuk. Ve bunu bilinç dışı bir şekilde bilinçaltına kazındı yani. Bu kalıcı bir öğrenmedir. Deneyimleyerek, yaşayarak öğrendi. Çünkü ben anneciğim babacığım dedim olmadı. Üzüldüm, ağladım, bağırdım, çağırdım, oldu. Ben bunu öğrendim. Tamam. Zaten annenin babanın zaaflarını çocuklar 3 yaşında. Çocuklar 3 yaşına geldiğinde annenin babalarının tüm zaaflarını, tüm açıklarını öğrenmiş olurlar. Bilinç dışı bir şekilde öğrenmiş olurlar onlar. Senin ses tonundan gelip gelmeyeceğini, bakışından mesela evet hayır deyip demeyeceğini bilirler. Anneciğim, babacığım o sevgi gösterileriyle senin evet hayır diyeceğini çocuklar otomatik olarak 3 yaşında öğrenmiş olurlar. Yani 3 yaşında öğrendiler, düşünün.
Hocam bu hayvanlarda bile var. 5 kişi şurada yemek yiyelim. Köpek duygusal olarak en zayıfı anlıyor, ondan yemek dileniyor. Onun gözünün içine bakıyor.
Tabii.
Bu hayvansal bir şey yani.
Onun beden... Evet. Bu arada şunu söyleyeyim sevgili dostlar. Ben diyorum ki eğitimlerde falan çocuk diyorum 3 yaşına geldiği zaman annenin babanın tüm zaaflarını öğrenmiş olur. Onlar da şöyle biraz yani erken değil mi gözüyle bakıyorlar. Yani daha ilerleyen yaşlarda sanki bunu anlayacaklarını zannediyorlar ama çocuklarda şöyle bir mekanizma var. Çocuklar olayı bir bütün olarak öğreniyorlar her şeyiyle. Onlarda henüz daha prefrontal korteks mantık devrede değil ya, o düşünce devrede değil ya. O yüzden olayı olduğu gibi her şeyiyle öğreniyorlar. Komple bir öğrenme, komple bir kayıt var yani. Oradaki bu yaşlarda öğrenilenler çok büyük kalıcıdır. Bir. İkincisi o çocuklar annelerinin, babalarının beden dili uzmanlarıdır. Resmen psikologlarıdır. Yani şöyle söyleyeyim, siz de öyle. Annenizin, babanızın beden dilini 40 yıllık bir psikologdan daha iyi okursunuz. Şak diye okursunuz. Ha.
Sizin kedinin fark ettiği şey.
Aynen bak, kedinin fark ettiği gibi.
Bu belli ki burada olan bir şey hocam.
Bir bakış beyin sapında olan bir şey.
Evet.
Bravo. Bir bakıştan anlıyor senin oyun mu istiyorsun ya da işte kızacak mısın mı?
Açıklayacağım mı? <laughs>
Bir bakışta anlıyor artık o bile. Biz annemizin babamızın yemin ediyorum kaş göz hareketinden, sadece kaş göz hareketinden, duruşundan, ses tonundan sevip sevmediğini, onaylayıp onaylamadığını, iyi hissedip hissetmediğini, iyiyim der ama ses tonundan olmadığını anlarız. Çok net bir beden dili okuyucusuyuz ya. Çocuk 0-3 yaşlık hayatının neredeyse %70'ini, %80'ini annenin babanın yüzüne bakarak geçiriyor. O çocuk senin yüzünün her bir zerresini mikro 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 ifade.
Aa evet.
Çok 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 emiyor ya. Senin yüzüne bakıyor. Bak çocuk 12 ay boyunca hayatının %90'ı Annesinin yüzüne bakmakla geçiyor.
Ya uyuyor ya yüze bakıyor. Evet ya.
Aynen öyle bakın. Hayatının dedim ya %80 %90'ı uyku hariç annenin babanın yüzüne bakıyor. Onlar artık 3 yaşına geldikleri zaman sizin beden dilinizin uzmanıdırlar onlar. Kandıramazsınız onları. Hiç kandıramazsınız. Bu arada çok dürüst olmak gerektiğinin de önemini altını çizmiş olalım. Çocuklar bizim kendimizce söylediğimiz küçük yalanlar, pembe yalanları net anlıyorlar. Onlar da yalancı olabiliyorlar. O yüzden gerçekten çocuk büyütürken bir taraftan da o samimiyet, içimizle dışımızın bir olması meselesi var ya. Yani bu da çok önemli bir mevzu. O çocukların kişilik gelişimi açısından hissediyorlar. Siz ne derseniz deyin. Cümleniz nasıl çıkarsa çıksın. Tabii ki oğlum seni seviyorum ne demek? Bu cümledeki duygunun negatif bir duygu olduğunu hissedebiliyor. Ya da dersiniz ki yani şöyle olumsuz bir laftır değil mi? Eşek sıpası. Kelime eşek sıpası. Hakaret amaçlı kullanılan bir kelime bazen değil mi? Ama çocuk çok mutlu oluyor. Çok seviyor bu lafı. O yüzden o duygu çok önemli. Yani bir şeyi anlatırken ki senin o samimiyetin. Yani inanmadığın bir şeyi anlatıyorsan ya da inanmadığın bir şeyi yapıyorsan yani çocuk o şeyi algılar yani gelişim döneminde. Bunu niye anlattım? Çünkü ileride sınır koymaya çalışırken evetimiz, hayırımız dedim ya, çocuk bunu gördüğü zaman da tırnak içinde söylüyorum. Evet dedik, hayıra döndük. Hayır olmaz dedik. Daha sonra dedik evet olabilir dedik. Hadi yapma falan filan dedik. Şimdi bu değişkenlik gözlemliyor ya çocuk. İleride de çocuk çok değişken olabilir tırnak içinde. Üç kağıtı çok iyi öğrenebilir.
Bir de evde mesela anne babadan sabah akşama kadar şikayet edip akşam da babanın yüzüne gülüyorsa bence çocuklar burada da çok büyük şeyler öğreniyor.
Bravo.
Aa, maske takma konusu, evet yani.
Evet.
Biz işte o sahte kimlik, yalancı kimlik ve sonradan kişilik ve sorunlarına kadar giden bir şeyi öğretmiş oluyoruz yani.
Evet. Evet, yalancı. Aynen öyle.
Hatırlıyor musunuz? Bir ara şey dedim. Birinci sırada olması gereken ebeveynliktir, karı kocalıktır. Babamın nesli birinci sıraya annesini babasını koydu. Bizim nesil birinci sıraya çocuklarını koydu. Ve doğal olarak şu an çocuklar önceki nesle göre belki daha öz değeri daha yüksek, özgüveni yüksek ama sınır sorunları, şımarıklık daha yüksek. Uzun zamandır söylüyorum ve bunu da üzülerek söylüyorum ama görüyorum. Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur derler ya arkadaşlar. Eğer biz şu en büyük ilaç dediğimiz çocuk yetiştirirken sağlıklı sınırların olması, hem karı kocanın sağlıklı ilişkisi hem de çocuğu sağlıklı eğitme kısmını eğer biz bir şekilde hayatımıza tekrardan sokmazsak bir sonraki nesil de çok çok daha büyük sorunlar yaşayacak ve maalesef şunlar oluyor aile içi. Önceden yukarıdan aşağıya, büyükten küçüğe şiddet geliyordu ya. Şimdi şiddet böyle durumlarda yön değiştiriyor.
Yakın zamanda hocam bir video gördüm daha 2-3 gün önce. Çocuk elinde telefon, babayı yere yatırmış, tekmeliyor falan böyle.
Hiç sorma, hiç sorma.
Gördünüz mü siz de?
Çok kötü, çok kötü.
Onu belki bulursak koyalım ta.
Çok kötü. Hakikaten çok kötü. Hiç konulmasını istemem. Ben o görüntülere dayanamıyorum. Onu söyleyeyim.
Kötü ya, evet.
Bunun farkındayım. Bunu dile getirdiğimiz zaman insan ve toplum gerçekten çok kötü etkileniyor. Ama böyle bir gerçek var. Geldi arkadaşlar. Bangır bangır. 10-15 yıldır.
Zaten çocuklar öldürüyor ya, katil çocuklar var ya, hep izliyoruz.
Maalesef. Yani dedim ya, olayı ben böyle çok normalleştirmek, çok konuşup da bu olayı sıradanlaştırmak istemiyorum ama şu an en büyük tehlike arkadaşlar, çok konuşuluyor ya şu an gençler arasındaki en büyük tehlike ne? Yasaklı maddeler falan değil mi? Bağımlılıklar falan diye konuşuluyor ya. Artık şöyle alttan üste gelen bir şiddet dalgası ve maalesef Maalesef çok daha fazla, yani cinayet ve kalıcı şeylerle sonuçlanacak durumları çok daha fazla yaşayacağız gibi görünüyor. Bu tedbirleri almazsak. Anne baba olarak bizim, aile olarak bizim almamız lazım arkadaşlar. Nesil bağları çok zayıfladı ve koptu. Şu an anne babalar da çocuklarına gerçekten sınır koymakta çok zorlanıyorsunuz, biliyorum.
Hocam aslında siz karakter oluşumundan bahsediyorsunuz bence.
Net bir şekilde hocam, net bir şekilde, çünkü bahsettiğimiz sorumluluk sahibi olmak, disiplin sahibi olmak, dengeli olmak, sınırlarını bilmek bu karakter ve kişilik meselesidir. Yani
Bu da çocukluk döneminde oluşur.
kesinlikle. Yani 0-12 yaş arkadaşlar bu işin %90'ıdır. Unutmayın. Kişilik ve karakter gelişimi 0-12 yaş.
Ve bence bir ebeveynin çocuğuna yapabileceği en büyük, en sağlıklı yatırım da karakterine yaptığı yatırımdır.
Yaşa hocam. Bravo.
Hocam ben çok özetle şunu anladım. 0-12 yaş çocuğun varsa iyi olacaksın yani. İnsan olarak iyi olacaksın aslında. Sizin söylediğiniz her şey ona çıkıyor. Yalan söyleme, onu yapma, samimi ol, farkındalıklı ol. Sınır koyma kısmını bir kenara bırakıyorum. O uğraşılması gereken, öğrenilmesi gereken bir şey ve çocuğa uygulanması gereken bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ama çocuğun yanında gerçekten iyi olmak gerekiyor.
Evet.
İyiymiş gibi yapmak yetmiyor.
Değil. Evet, iyi olmak gerekiyor. Çok önemli. Gerçekten. Her ne olursa olsun. Babamız böyle olsa da annemiz bunu zorlamalı. Annemiz olmasa da baba bunu zorlamalı. İyi bir örnek olması. Dedim ya, bazen çiftlerde olur ya. Ne yapalım? Çiftlerden bir tanesi bu konularda dezavantajlıdır. Evlenmişiz.
Farkında değil.
Çocuk sahibi de olmuşuz kardeşim. Ne yapacağım yani? Anladın mı?
Ya artık o çocuk dünyaya gelmiş.
Evet.
Evet.
En azından ben zorlayacağım. Yani ben iyi örnek olacağım. Baba ya da anne tam tersi. Ya birisi olumsuz bir örnek olabilir ama bir tanesi de iyi olmak için çaba sarf edecek. Mecburuz buna. Mecburuz. Ve sevgili dostlar, canlarım benim. Bu yaşadığımız sorunların en büyük nedenlerinden birisi de ne biliyor musunuz? Hiç topu çevirmeye gerek yok. Aile bağları çok bozuldu. Bu nesilde bahsettiğimiz nesil var ya, bu nesilde boşanma oranlarının en yüksek olduğu, özellikle çocukların 0-6 yaş dönemindeki boşanmaların arttığı bir dönem arkadaşlar. Yani şu an bizim şikayetçi olduğumuz gençlerin yarısından fazlası annesiz ya da babasız büyüdü. Yani anneden uzak ya da babadan uzak. Büyük çoğunluğu da babadan uzak büyüdü.
Ya hocam bu var ama ben seanslarda da şunu anlamıyorum. Çocuklar karı koca arasındaki tüm özeli biliyorlar. Tüm mahremi biliyorlar. Bu nasıl oluyor ben anlamıyorum.
Maalesef. Maalesef.
Daha geçen gün mesela çok ufak yaşta bir çocuk diyor ki bana ben istenmeyen çocukmuşum.
Anlayamıyorum. İnanın.
Ya bu çocuk bunu nereden bilir ya?
Oo.
Benim babam istememiş. Annenin hamile kalmasını istememiş. Bunu nereden biliyorsun? Niye biliyorsun?
Hocam sizin peki eğitimlerde siz şimdi görüyorsunuz ayda belki yüzlerce ebeveyn, yüzden de fazla yani.
Evet.
Yüzlerce ebeveyn, yüzlerce çocuk görüyorsunuz. Yani şu keşke olmasaydı, şu keşke düzelseydi, böyle en dertli gördüğünüz şey ne?
Bu aslında videoda da bahsettiğim şey var ya. Bence birinci sıradaki konu sınır, sağlıklı sınırların olması. Yani o ne?
Ebeveynler ayrılmış olsa bile sağlıklı sınırlar koyulduysa
O ilaçtır. Şimdi şöyle söylüyorum arkadaşlar, o yanlış anlaşılmasın. Şimdi bir sosyolojik tespitte bulunduk ya. Yani bu çocukların şimdi aile bağlarının zayıf olmasının nedeni neydi? Boşanma oranlarının yüksek olması. Şimdi işin içine biraz daha girersek asıl meselenin şu olduğunu görüyoruz. Asıl mesele boşanma değil. Asıl mesele kötü boşanma. Burada sıkıntı oluyor. Sağlıklı boşanma dediğimiz bir şey var. Gerçekten bu süreci bilinçli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde sürdürürlerse eskisinden daha bazıları daha da iyi olabiliyor. Çocuk Evet.
kötü evliliktense Sağlıklı boşanma daha iyi olabiliyor diyorsunuz değil mi?
Evet ama anne baba husumetli ayrıldıysa 5 yıldır mı?
Çocuğu birbirlerine koz olarak kullanıyorlarsa, anne babalık görevlerini de sağlıksız yerine getiriyorlarsa,
5 yıldır mahkeme sürdüyse ne yapacaksın? Ne olacak o çocuklar? O çocuklar işte şimdi o ebeveynine şiddet uygulayan, suça sürüklenen, sağlığını hiçe sayan, yapan.
okulda arkadaşlarına mobbing yapan,
Çünkü ailede anne baba husumet içinde, kavga içinde ya. Bundan daha ötesi var mı?
çocuğun da karakter ve kişilik gelişimi bozuldu.
Sen mesela o videoda diyorsun ya babaya bunu yapıyor. Benim aklıma ne geliyor biliyor musun? Bu çocuk 0-6 yaş döneminde neler yaşadı biliyorum. 6-12'de neler yaşadı biliyorum.
<laughs> Çocuğu görmeye gerek yok diyorsunuz.
Araştıralım. Ya biliyorum. Yüz binlerce aileyle çalıştık ya. Meslekte 25. yıl. Konferanslar, toplu eğitimler birebir. Yüz binlerce.
Hocam aktif ya. Bu ay kaç tane ebeveyn gördünüz?
Gerçekten yani. Bireysel ve toplu. 1000'e yakın. Bizim mesela atıyorum 50 kişinin katıldığı ebeveynle beraber 75-100 kişi yapıyor bu değil mi? Yani anne baba olarak ele alırsak.
Tabii tabii.
Eğitime katılan insanlar var. Bireysel gelen anneler babalar var. Ve bu her yıl böyle. Düşünsenize yani 25 yıldır çok ciddi bir gözlem oluştu doğal olarak.
Hocam benim de bir eklemek istediğim aslında toplum olarak farkındalık konusu. Çocukların giyimine, yemesine, özel okuluna, ayakkabısına, kalem kutusuna gösterdiğimiz özeni keşke çocukların kişilik ve karakter gelişimine de gösterebilsek.
Hem de nasıl?
Bizde en büyük eksiklik bu. Çocukların ayakkabı markası kadar eğitimi, kişilik gelişimi önemli değil bizim ülkemizde.
Ben bir laf duymuştum hocam. Oğlum akıllı, ne yapayım malı? Oğlum deli, gene ne yapayım malı, mülkü gibisinden bir laf. Yani şöyle, akıl ve ruh sağlığı, duygusal dengesi yerinde değilse bir insanın, sevgili dostlar bakın bunun ilacı yok. Çünkü bu somut bir şey değil, soyut bir şeydir. Bir insanın bedeninde bir hasar olabilir, bir hastalık olabilir. Tıp gerçekten mucizevi bir şekilde neler neler yapıyor değil mi? Görmeyene göz takıyor abi, olmayana kalp takıyor, doğru mu?
Hocam kolu olmayana protez yapıyor. Şimdi yapay zekalı sistemler falan.
Kulağı duymayana cihaz takılıyor. Hepsi var.
Her şey çözülüyor hocam. Görmeyene gözlük yapıyorlar. Gördüğü şeyi anlatıyor.
Bravo.
Kulağına veriyor.
Daha bundan daha büyük mucize olabilir mi?
Kör insanın.
Binlerce şükür değil mi ya? Görmeyen insan tıp sayesinde hepsinden Allah razı olsun değil mi?
Ya tıp iyi ki buraya geldi yani. Evet.
Ama peki akıl sağlığının, yani düşüncem bozulduysa, düşünce sağlığım bozulduysa, sağlıklı düşünemiyorsam, gençleri düşünün ya da yetişkinleri düşünün.
Ki bence asrın meselesi bu zaten.
Sağlıklı düşünemiyorum ya.
O zaman nanay.
Peki duygu sağlığım bozuksa buyurun ilacı var mı? Soruyorum psikiyatr arkadaşlar. Bir %10'luk, %20'lik kısım dışında Allah aşkına bu bahsettiğimiz duygu bozukluğunun ya da akıl sağlığındaki bozukluğunun ilacı var mı? Yok.
Hepsi bastırma üzerine.
Çünkü niye biliyor musunuz? Şundan dolayı. Duygu dediğimiz şey, işin biyolojik kısmı olsa da akıl dediğimiz şey, düşünce dediğimiz şey soyut bir şeydir. Somut bir şey değildir yani. Bu kesip biçebileceğin bir şey değildir. Ya da ilaçla, kimyayla, serotoninle, hormonla dengeleyerek bir yere kadar gelirsin.
Hormon dengeleyerek.
Ama bu dengeyi öğretemezsin. Sağlıklı düşünmeyi, bedenine sağlıklı bakmayı, ilişkilerinde sağlıklı olmayı, bunu öğretmek zorundasın, ilacı yok. Bahsettiğimiz o en büyük ilaç dediğimiz şey 0-12 yaş arasında. Her ne olursa olsun, bak karın kocanla evet dedik ki çok önemli, sağlıklı olması gereken bu ama diyelim ki olmadı. Dünyada da böyle bir sıkıntı var. Aile bağları ile ilgili böyle bir sıkıntı var. Ne yapacağız? Yani bunun ilacı ne olacak? Sağlıklı sınırlar. Sevgi, şefkat zaten cepte ebeveyn olarak değil mi? Biz çocuğumuzu seveceğiz, değer vereceğiz. Bu başka bir şey. Ama o insanı hayata hazırlamak meselesi ve sağlıklı bir kişilik olması konusunda, saygın bir insan olması konusunda, duruşuyla, yaptığı işiyle takdir ettiğimiz bir evladımız olmasını istiyorsak.
Özetle balık tutmayı mı öğretelim?
Aynen öyle hocam. O ebeveynlik döneminde 0-12 yaş aralığında anne baba nasıl davranacağını, nasıl terbiye edeceğini, çocuğu nasıl geliştireceğini, nasıl büyüteceğini bilmeli. Peki arkadaşlar, o bahsettiğimiz çok önemli ilaç dedik ya, çocuklara sağlıklı sınır koymak. Şimdi orayı biraz daha detaylı anlatmak istiyoruz. O çocukları ben inanın ben yeğenlerimden, kendi çocuklarımdan ayırmıyorum. Çünkü bu sorunu yaşayan çocuklar okulda bir araya geliyorlar, mahallede bir araya geliyorlar, ticarette bir araya geliyorlar. Bu çocuklar hepimizin çocuğu. Hepimizin çocuğu, bu ülkenin çocuğu. Yani o yüzden gerçekten bir ülke meselesi bu. Çocukları nasıl büyüteceğimiz sağlıklı bir şekilde. Yani abuk sabuk böyle bazı gençleri görüyorsunuz sosyal medyada falan. Ya öyle çocuklar olmasını istemiyoruz. Yasaklı maddelerin tuzağına düşmüş ya da sosyal medyada maymuna dönmüş her türlü abuk sabuk şeyleri yapan çocuklar olsun istemiyoruz ya.
Ya da hocam bağımlı ya, bağımlı, kumara bağımlı.
Gerçekten saygı duyulan.
Pornoya bağımlı, oyuna bağımlı.
Bir kız arkadaş ediniyor, kıza bağımlı, annesine bağımlı.
Evet.
Ya bağımlı.
Neslin sorunu bağımlılık. İşte o yüzden dedim ya, yani bunun bir geri dönüşümü var. Bunu çok güzel çevirebileceğimiz, sadece bunu değil kişilik gelişimi açısından da bir nokta var, püf noktası var, altın noktası var, adını her ne dersek. Biz ülke olarak da uzmanlar olarak da kesinlikle çocuk yetiştirmek, gençlik devletin de, bizim de, ailelerin de, ülkenin de ana sorunu olmalı.
Ya meselesi hocam.
Bu bölümde derdimizi anlattık ya, yani bir sorunumuz var ve bunun da bir çözümü var dedik ya, bir ilacı var dedik, sağlıklı sınır koymak. Ebeveyn olarak.
Nasıl yapacağız da bir bölüm çekelim hocam.
Evet, bunu nasıl yapacağımızı da bir sonraki videoda konuşacağız. Görüşmek üzere.